Selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar. Video çekip paylaştık. Bildirim alanlar varsa o yüzden söyleyeyim. Videoda ses yokmuş, dinledim. Hemen silmek zorunda kaldım. Bildirim alıp da videoyu bulamayanlar varsa sebebi buydu. İnşallah bundan ses çıkar. Yani kablonun en ufak oynaması maalesef mikrofonu kapatıyor. Bunu da video çektikten sonra fark edebiliyoruz. Evet, ne demiştik diğer videoda? Beşiktaş ve Fenerbahçe takımlarımızı tebrik ederiz. Yani Beşiktaş elendi ama giderken de ülke puanına ufak bir katkı yapıp tekrar o şekilde bıraktı. Tebrikler, kendisini tebrik ediyoruz. Ve Fenerbahçe Avrupa'da devam edecek Galatasaray'la beraber. Tekrar ülke puanı toplamaya devam edeceğiz. Onların grupta da Danimarka temsilcisi Nordsjælland mıydı? İsmi nasıl okunuyordu? <laughs> Artuan Avaraj'la evine geri döndü. <laughs> Biraz da sevindim. Rekor kırmış galiba. Evet, abone olup beğenirsek ben önerilerimi sunmaya başlayayım. Dediğim gibi diye akşam programlarında katıl bölümünde değerlendireceğiz. Bugün 7 koşulu program var. Tek altılı ganyan var. Ben de altılı ganyan dahili koşulara önerilerimi sunmaya çalışacağım. Bir tane tekimiz var. Onun dışında her ayağa 4-5 her at içine sığdırmaya çalıştım. Tabi bundan içinde eleme yapacağız. Bu kupon yapmaya ihtimali yok. Ama gözüme takılan detaylardan ve sürpriz isimlerden mümkün olduğunca bahsetmeye çalışacağım. Sürpriz beklediğim isimlerden, karışık gördüğüm koşuları bahsetmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Özellikle son koşuda bir iki tane, son iki ayakta yani 6. ve 7. koşularda birkaç sürpriz beklediğim isimler var. Onlardan bir tanesini denk getirsek ikramiye yapar diye düşünüyorum. Abone olduk mu, beğendik mi? Bunlar önemli abiler, ablalar, kardeşler. Yani kanalın ön plana çıkması için bunlar önemli şeyler. Katıl abonesi olmak isteyenler aylık 50 TL, akşam videolarını pazartesi, çarşamba hariç, Doğu illeri hariç diğer hipodromları akşam olan koşuları katıl bölümünde değerlendiriyoruz. Bir paket sigara parası 50 TL'ye bir ay boyunca video çekiyoruz oraya akşam videolarını. Evet, ikinci koşuda beraber altılı ganyan start alacak. Saat 15.30'da şart 4 bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Bana göre burada grubun kalite atlarının gidişat dezavantajı, gidişat avantajı olan atların da kalite dezavantajı olduğu bir koşudan başlayacağız bugün altılıya. Şimdi burada baktığımız zaman 1 numara Atiba, 2 numara Özenger, 3 numaralı Captain K, 9 numaralı Meşhur Samuray, 11 numaralı Başar Hatun, bunlar hepsi ön tarafta gitmeyi isteyen isimler. Mesafede 1300 olduğu için muhtemelen ön tarafta sürat olacak. Ama koşu gidişatında ön tarafta sürat olacak derken eğer ki bir tane at öne çıkarsa diğerleri de luta girmeyeyim ben kendi şansımı da azaltırım diye onu beklerse önde kanatında şansı artar o zaman. O favori atlardan bir tanesi de çıkar gelir, koşuyu kazanır. O yüzden çok at yazmanın riskli, az at yazmanın da daha riskli olduğu bir koşuyla karşı karşıyayız. Burada 1 numara Atiba, 2 numara Özenger ve 3 numara Captain Key kalitesiyle bu gruptan bir tık daha üstün olmasıyla mutlaka kuponlara zaten yazmamız gerekiyor. 1, 2, 3 anayasamız kuponlarda bu üç isim bulunacak.
Bunun yanında Mehmet Kaya deklaresiyle potansiyelli bir isim olduğunu düşündüğüm 10 numaralı Style değerlendirilebilir. 8 numaralı Winnie Wicks Halef Katı'yla, ki Halef Katı bu ismi kendi çalıştırmış son çalışmalarında. Evet. Son 4 çalışması falan kendi yaptırmış. 8 numaralı Winnie Wicks değerlendirmeye alınabilir. 6 numaralı Best of Rock Mehmet Sağ Çelik dektör olmuş. Son üçüncülüğünden sonra çalışmış. Son üçüncülüğü biraz açık ara üçüncülük ama boşluk üçüncülüğü ama çalışmalarında biraz fark ettirdiğini gördüm son çalışmasında. Mehmet Sağ Çelik de binmiş üzerine. Şansını biraz da arttırabilir bu gidişat belirsizliğinde diyeyim. Yani beklenmedik bir sonuç çıkarsa bunlardan bir tanesi de 6 numara Best of Rock'tan gelebilir. 1, 2, 3, 10, 8 ve 6. Bu 6 isim bende biraz daha ön planda ama zor bir koşuyla başlıyoruz. Üçüncü koşu handikap 15, 3 yaş Araplar 1500 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Şafak zamanı koşu liderini alır. Namı Tenahi yakın takip eder. Bu gidişatta yani yavaş bir tempo olacağını söyleyebilirim. <coughs> Pardon, ekstra bir tavşan çıkmazsa yavaş bir tempo olacaktır. Burada bir numaralı Bertan bir son 3 koşusunda form sıçraması yaşadı. Bugün Eray Çizik dekleri olmuş. Yakın ara koşuyor. Buralar biraz da sık koşuyor. Yine de ağır kilosuna rağmen değerlendirilebilir. Ama tek bırakılamaz. 2 numara Şafak zamanı Erhan Aktuğ'yla kazandığı jokeyine geri dönmüş. Gidişat avantajı da var bu ismin. 26 günlük ideal dinlenme süresi de geliyor. Şanslı olacağını düşünüyorum. 3 numara Taşucu Sadık Altay'la ilk kez start alacak. 28 günlük arayla geliyor. Ben burada başarılı bir koşu beklediğim bir isim. 4 numara Nami Tenay Ahmet Çelik deklerisi var bu isimde. Sürekli dillendirdiğimiz bir isim bu da. Buna da bir çarpı atalım. Son sıradan da sürpriz hanesinden şansımızı kullanalım. 12 numara Yeşil Vadi. Çağlar Taşçı ile ikinci kez start alacak bu isim. Çok sürpriz çıkacaktır. Son koşuda Çağlar Taşçı ile koştu. Son çalışmasında Çağlar Taşçı ile yapmış. 640,5 27 4 rahat bir çalışması var iç pistte. Bugün için ben güzel bir koşu bekliyorum. Yeşil Vadi'den sürpriz hanesinde de bu ismi değerlendirelim. 1, 2, 3, 4 ve 12. Bu 4-5 isimle burayı geçmeye çalışacağız. Günün 4. altının 3. ayağı kısa vadeye de 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yani Kılıçı boyu çok beğendim. Bunu söyleyeyim. Kaşemum Kara ile beraber yapmışlar çalışmalarını. Bir sonraki koşuda koşacak olan Kaşemum Kara ile beraber yapmışlar çalışmalarını. Yani Kaşemum Kara affedersiniz bir tarafını yırtıyor artık böyle sürerken. Kırbaç yok ama İdman Jockey bayağı bir ittiriyor atı. Yani Kılıç İbo'nun yanına bile gelemiyor. Yani yanına geliyor da <laughs> yani onu geçemiyor. Kılıç İbo da gayet sakin bir şekilde devam ediyor yoluna. Yani bu görüntüsünü çok beğendim. 20 günlükte bir arayla geliyor. Bugün Mahmut Usta muhtemelen koşu liderini alır. Kılıç İbo onu yakın takip eder diye düşünüyorum. Bence çok şanslı. İlk sıradan bu isme şans verelim. 2 numara Kaya Fatih en son Temmuz ayında Kocaeli'de kazanmış. Yani kazanamıyor. Sürekli kazanır içinde sürekli favori veya işte AGF'de ilk 2-3 at arasında çıkıyor ama kendini potaya atamıyor.
Potansiyelli ve kaliteli bir isim. Muhtemelen takısal bir problemim var. Yani onu da çözemediler herhalde. Bugün takı değişikliği hiç uygulanmamış bu arada uzun zamandır. Yani ama yine kalitesiyle mecbur bu hatta yazmak zorundayız. 7 numara Kutatku son koşuda da ben bu attan güzel şeyler bekliyordum. Beklediğim koşu yapamadı. Bugün Ahmet Çelik de olmuş. Dikkat edelim. 7 numara Kutatku'ya. 4 numara Mahmut Usta koşunun liderini alırsa Antalya'nın Fatih'i bu sene bize bir şey göstermese de Antalya'nın Fatih'idir Fatih Rustem Bebek. Mahmut Usta koşu liderini alırsa da burada bombaya patlatan isim olabilir. 3, 2, 7 ve 4 benim bu koşudaki değerlendirmem. 5. koşu altının 4. ayak. Savari 8, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Yani şimdi Kapriz'i yıkarsam zaten başka şey bulamayacağım. Ben kendi kupamda belki yıkarım ya da yani burada videoda da yıkamam. Ayhan Kurşun var üzerinde. Başka Ayhan Kurşun görmedim. Bu koşuya geldi galiba. Ya da ben dikkat etmedim, bilmiyorum. Bir numara Kapriz'in burada Ulu Erkan muhtemelen ön tarafa hamle yapacaktır. Kapriz belki yakın takip eder. Belki de Ulu Erkan'dan liderliği alacağım derse de zaten rahatça alır. Ulu Erkan'ı bozar. <coughs> Bu gidişatta yani her türlü gidişatları zaten daha güçlü grupları bile geçti. Söylenecek fazla söz yok. Herhangi bir yarış şanssızlığı olmazsa bir numara Kapriz'in bu koşuyu kazanması gerekiyor. Günün tek olarak değerlendirilebilir. 6. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Yani beklemedik bir at gelirse de şaşırmayacağım. Ama benim burada en çok tuttuğum, en çok güvendiğim isim de 51 günlük arayla gelen bugün Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan 3 numaralı Alp the Hero, İzzet Aksoy ekürüsüne ait bir isim. 51 gün ara vermişti. İlk yarışında İstanbul'da ikincilik elde etmişti. İstanbul Sentetiğinde Dragons'un arkasında bir ikincilik elde etmişti. Bugün buraya geliyor ama hazırlıkları yani 11. ayda 4 tane, 12. ayda 4 tane, İnşallah yeter hazırlıklar. Çok da kötü değil ama biraz daha belki 1500 metre olduğu için taylar için uzun mesafe, o yüzden risk alamadım. Normalde bu isimde risk alabilirdim yani. 3 numaralı Alp the Hero benim favori hanesinden önereceğim isim olacak. 4 numaralı Best of Racer Mehmet Sağ Çelik deklar olmuş bugün üzerine. Son üçüncülüğü uzak üçüncülük, yani boşluk üçüncülüğü ama 24 günlük arayla geliyor. Çalışmalarında biraz daha böyle kendini geliştirdiğini gördüm. Sürprizden hanesinden de olsa değerlendirelim. 10 numaralı King Fatih start problemi var. Sürekli startta kalıyor. 3 boy, 4 boy, 2 boy. Sürekli start oyalanıyor. Düzgün bir çıkış yapması dahilinde burada başarılı olacaktır. Mutlaka kuponlarda olsun. 1 numaralı Matkap Ahmet Çelik de ikinci kez bir yere geliyor. Koşuda kazanma karakteri düşük bir isim olduğunu düşünüyorum artık. Kendini potuya atamıştı Kaya Fatih gibi o da. Yine de kuponlarda bulunsun.
Sürpriz hanesinden değerlendireceğim isimler de olacak. Şimdi burada 3, 4, 10 ve 1. Bu 4 isim biraz ön plan çıkartıyor ama sürpriz hanesinden değerlendireceğim 2 isim olacak yeri olanlar için. 11 numaralı Miralay'ım. İlk defa sentetik piste çıkacak. Çim harici bir pistte ilk defa çıkacak. Ben yapabileceğini düşünüyorum. Bugün koşun liderini almasını bekliyorum bu ismin. Gidişat avantajı olduğu için değerlendirmeye alınabilir. 12 numaralı Razor Sharp. Onur Öztürk'le koşacak bu isimde. Yine çalışmanda fena görünmüyordu. Değerlendirmeye almakta fayda var. 3, 4, 10 ve 1. Bende ön plan çıkan isimler olsa da 11 ve 12'den de sürpriz beklediğimi söyleyebilirim. Çay. Kaç gündür çay içmeyi unutuyoruz videolarda. Evet, günün 7. ve 6. son ayağı şartlı 3 dişlere ait 4 ve yukarı Araplar 1600 metre sentette koşulacak. Koşmuş olduğu son koşuda ben banko önermiştim. O gün 5 boy startta kaldı. Sonra grubu yaklaştı ama nedense bir türlü grubun önüne doğru gelmeyi sevmiyorlar. Yani takıntılı herhalde. Bu at sahipleri mi takıntılı, jokeyler mi takıntılı bilmiyorum yani kimde var. Artık koşu bitti. Koşu bitti ama hala bizim atımız en arkada duruyor. Yani son 100 metreye kala o arkadan gelecek 400 metre sprint atacak. O at 100 metre koşacak kadar kendisi 300 metre daha fazla koşacak ve potada kazanacak. Yani böyle bir sonra reklam olacak. Yani böyle takıntılarım var, anlamıyorum ben bunları. Yani önceden biraz erken öne gelsen ne olur? Bizi de yakmamış olursun. 11 numara Diloy ve Ekürisi 9 numara Dela'yla yine de benim burada favoransiyen önereceğim isimler olacaklar. İnşallah aynı şeyleri yapmazlar. 12 numara Madamelli. Kaliteli bir isim. Bu grupta en kaliteli isimlerden bir tanesi olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Gökhan Yıldız Antalya Jokey'dir. Bugün üstüne binmiş. Kendinden yaşça küçük kız kardeşleri koşacak. Geri planda çıkmış. AGF'lerine çıkar bilemem ama dikkat edelim. 12 numaralı Madam 50'ye. 3 numaralı Anemon Çiçeği Mehmet Kaya deklare edilmiş bugün üzerinde. 24 günü gider dinlenme süresi de geliyor. Bugün temsilcisine de bir çarpı atmakta fayda var. Son sıradan da çok sürpriz çıkabilir. 7 numara Nadide Hayat Bursa'dan tanıdığım bir isim. Vedat Demir'le start alacak. 60 günlük arayla geliyor. Beklenmedik bir koşu çıkartıp bombayı patlatabilir. 11, 12, 3 ve 7 son koşudaki değerlendirme bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bol şanslar diliyorum. İzmir çalışmanını da katıl bölümde değerlendireceğiz.